Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bahar kutlaması ve yaldızlı yeşim, artık ne derseniz deyin, Çin Yeni Yılı etkinliğiyle sizlerleyiz. Hoş geldin Otlu abi ve Gül.
Hoş bulduk. Yeni yılınız kutlu olsun.
<laughs> Çinliler için herhalde. Şimdi bu paketten başlayalım. Ücretsiz oyuncular için bunu vermişler. Hemen alalım. Buradaki paketi kısaca anlatıyorum. 250 TL atıyorsanız bile bence bu paketi alın çünkü çok fazla değerli. Hatta ben direkt tıklayayım. Bayağı güzelmiş bu arada. Çünkü 36 tane zaten uğurlu kahraman donanım sandığı. 250 TL artı 2 istatistik direkt 250 TL diyebiliriz. Buna da 500 TL dedik. 60 ateş kristali var. Bu da 100 TL falandır. Şu an benim kendi gelime göre konuşuyorum. Sizde biraz daha azdır bu sayılar. Bunu balina arkadaşların komple çekmesi bence kesinlikle mantıklı. Haberiniz olsun. Hatta böyle 40-50K atıyorsanız bile burayı komple çekebilirsiniz. Çünkü çok çok avantajlı. Şimdiden söyleyeyim. Onun haricinde zaten düşük yatırım veya orta yatırım. Yani orta yatırım diyeyim 20K atıyorsanız buraya dokunmayın. Geldik asıl konuya, vurmalı etkinlik. Vurmalı etkinlikte yapacağınız taktiği şöyle söyleyebilirim. Hazine puanları 14.500'den sonrası için kesinlikle burada saldır basabilirsiniz. Bir de şu anda mesela çok çok yavaş artıyor. Böyle yavaş arttığı durumlarda vursanız sizin için daha faydalı olur. Burası çok seri bir şekilde arttığında vurduğunuzda çok fazla aktif oyuncu olduğu için size çıkma ihtimali düşük oluyor. Yani dediğim şekilde 14.500, 15.000'den sonra kesinlikle vurabilirsiniz. Bana şu ana kadar 2-3 kez çıktı ortadan ödül. Onun da sesi varsa koyarım buraya. Veya canlı yayında gösteririm. Bunun hakkında başka söyleyebileceğim. Yani hızlandırmanız varsa neyse, oraya gelmedik, oraya geliriz birazdan. Burada 250 TL ve 500 TL'lik paketler var. 250 ve 500 TL'lik paketleri kimler almalı? Ortalama 6000 10.000 TL arası atıyorsanız bu paketleri alabilirsiniz. Çünkü savaşıyorken çok fazla elmas kaybı oluyor. Buff'ları açıyorken. Bu buff'lar çok faydalı oluyor. O açıdan söyleyebilirim. Buraya geçiyorum. Zaten bura paket alanlar için. Geldik aslında en önemli konuya, 100 mitik etkinliği. Şimdi 100 mitik etkinliğinden nasıl bahsederiz? Küçük notlar aldım hemen. Zaten çok basitti. Silahlanma 1'de araştırma ve ateş kristali arkadaşlar. Bu bizim için en önemlisi. Üçüncü gün, yani silahlanmanın ikinci günü oluyor. Hızlandırma kullanıyorken mesela Helios açıyorsunuz. Hızlandırma kullanacaksınız. Burada kullanabilirsiniz. Veya işte inşaattan diyelim ki işte şehrinizdeki binaları yükselteceksiniz. Hızlandırmaları burada kullanabilirsiniz. Hem silahlanmayı kazanırsınız, hem de 100 mitiği kazanırsınız, hem de ittifak harekatı var. İttifak harekatından hız görevlerini alarak oradan da puanları elde edip mitiği kazanabilirsiniz. Mesela oradan da 25 mitik kazanabiliyoruz. Şu anda ittifak harekatı gelmediği için gösteremem. Ama buradan da alabilirsiniz. Haberiniz olsun.
Şimdi 3. gün dediğim şekilde hızlandırma kullanırsınız. Silahlanmayı kazanırsınız. Sonrasında 4. gün Birlik Eğit. Birlik Eğit de subay projesine denk geliyor. Bu da bizim için gayet çok iyi. Asker eğiterek zaten burada çok fazla puan yapabiliyorsunuz. Aynı güne denk gelmesi 50K elması da bizim için çok verimli yapıyor. 5. günden bahsedeyim. Bu da silahlanma yarışıyla, pardon, subay projesiyle aynı güne denk geliyor. Bu birazcık daha kötü oluyor. Esans dışı kullanımı yapanlar da çok fazla puan artacaktır diye düşünüyorum subay projesi için. Silahlanma yarışına tekrardan hızlandırma kullanacaklar. Mesela ateş kristali kullanacak arkadaşlar için veya araştırma çok fazla hızlandırmanız varsa tekrardan silahlanma yarışı 2'de de kullanabilirsiniz. Ama benim tavsiyem dediğim şekilde 3. güne kullanmak daha faydalı olacaktır. Bu arada vurmalıda da direkt puanlarınızı hızlı bir şekilde harcamayın. Son günde şuradaki kesinlikle ayırın. Bir de şu 300'lük, yani buradaki 2 mitik 3 esansı her zaman tamamlayın ve alın. Galiba doldurma avantajı var. Bir de servet küpü var. Servet küpünü en son yapalım. Bunu zaten paket alanlar çok basit bir şekilde tamamlayabiliyor. Doldurma avantajı zaten paket alanlar için. Bunları da yorumlarız birazdan. Hızlandırma kullananlar ve elmas kullananlar. Arkadaşlar bütün hızlandırma ve elmaslarınızı kesinlikle vurmalı etkinlikte kullanın. Bunu her zaman söyleyebilirim. Vurmalı etkinlikte çok fazla faydalı oluyor. Hem 50K elmasları kazanabileceğiz hem de buradan vurdukça, mesela burada vurdukça elmas çıkabiliyor veya başka ödüller de çıkabiliyor. Bu ödülleri şuradan bakabiliriz diye düşünüyorum. Nereden bakabiliriz? Buradan bakabiliriz. Yani çok fazla çıktığı için elmas, kesinlikle söylüyorum, burayı kaçırmayın ve hızlandırma elması harcayın. Bu kaynak topla, hayvanları yem, bunları da tamamlarsınız. Kısaca etkinlik bu kadardı. Anlatmadığımız bir şey kalmadı bence. Kaldı mı?
Kalmadı.
Bence okey. Şimdi buradaki görevlere bakalım abi. Sezonluk görevler varmış bir de. Video geçmeden önce size BTK Game'den bahsetmek istiyorum. 500 Frostluk paket oyundaki 250 TL'lik pakete denk geliyor. Şu anda sepete ekle dediğimizde oyuncu ID'mizi buraya giriyoruz. Sepete ekle diyoruz. Sepete git diyoruz. Sonrasında hoş geldin Pol indirim kodunu kullanarak 250 TL'lik paketi 235 TL'ye alabiliyoruz. Siz de daha uygun fiyata Frostar almak istiyorsanız BTK Game'e videonun açıklama kısmındaki linke tıklayarak gelebilirsiniz. Tam burası aslında en önemli yer. Günlük girişi yaptık. Bugün servet küpünde bir turu bitir. Başlıyorum.
Başla bak.
Çok seri mi anlattık? Bence okeydi.
Ne diyor? Göster, yeşil bölgedeyken atış yap. Top tencerenin ağzına isabet etsin. Sarı bölgede atış yaparsan daha fazla puan kazanırsın. Ha, sarı bölgede
Sarıyı tutturacağız anladığım kadarıyla.
okey. Sarıyı tutturursak daha fazla puan. Tutturamadım. <laughs> Neyse. Dur bakalım. Abi yine olmadı.
Neredeyse.
Ben deneyeyim.
Berbatım galiba. Ya
Ucu ucuna.
Vallahi öyle oluyor.
tamam, bu denk gelmiş, okey.
Evet. 150.
Neyse. Son vuruş ne oldu? 2450 mükemmel tur. Okey. Verdiği ödüllere baktık. Ben bir şey demiyorum. Siz verdiği ödüller hakkında yorum yaparsınız. Tekrardan girelim. Bir tane daha oynayalım. Buradan da zaten bunları kesinlikle tamamlarsınız. Yani düşük yatırım yani herkes tamamlayabilir. Bir tane daha oynadık bence. Belki telefonda daha iyi olabilirim. Bilgisayarda çok küçük ya. Bence bu kolay gibi ya.
Evet, daha kolay olur bence.
Sanki. Aa, zorlaşıyor. Herhalde şurası ilerledikçe, yani birinci sıradayken kolay, dördüncü sırada daha zor gibi. Bakın büyüdü bence.
Evet.
Mesela tutturamadık. İsabet serisi, vuruş serisi. Abi uzaktayken daha iyi yapıyor. <laughs> Oo güzel. Ya yapma ya. Bayağı iyi. Bir tane daha tutturursam bakalım ne olacak. Anlatmadığımız önemli bir şey kaldı. Bakın en önemli şeyi unuttuk. Şimdi 6 saat tamam. Ödülleri neye göre verdiğini bilmiyorum. Şuradan bakalım mı? Etkinlik kuralları diyor. Ödüller diyor. Ha, 2500 tamam, ödüller de buymuş. 2500'den fazla puan yaparsan 6 saat hızlandırma. 2500 1500 arasıysa 5 saat filan. Tamam, ödülleri zaten ben bunu tahmin ediyordum. Zaten söylüyordum. İşte bir ateş kristali bir saat hızlandırma filan verecek diye. Tahmin doğru çıktı. En önemli şeye geldik. Asker iyileştirme arkadaşlar. Ben de şu anda Burada 43 gün hızlandırmam var. Birlik tedavi hızından bahsediyorum. Hatta bunu shorts olarak çekeceğimi düşünürsek bir dakika içinde hemen anlatayım. Çok önemli bir şeye geldik. Hızlandırma. Birlik tedavi hızında 43 gün hızlandırma biriktirdim. Vurmalı etkinlikte bunu yapacağım. Vurmalı etkinlikten bahsetmişken başka hiçbir etkinlik olmadığı için buradan bütün hepsini harcayacağım. Başka hiçbir etkinlik yok cidden.
Hızlandırma kullandım.
Ne? Şimdi burada yaptığım şey revirde askerleri yaraladım ve burada yardım istemeden hızlandırdım arkadaşlar. Sonrasında geldim buraya, iptal ettim. İptal ettikten sonra tekrardan kaynak harcamadan, çünkü kaynakları geri veriyor. Bunu sürekli olarak yaparsanız buradaki hızlandırmaların hepsini kullanmış olursunuz. Ve sürekli olarak da burada vurmalıları kazanırsınız. Vurmalı jetonlarını kazanırsınız. Bu sizin için en iyi senaryo. Şimdiden söyleyeyim. Herkes yapabilir bunu. Ben bunu durmadan yapıyorum gördüğünüz gibi. Şu anda da zaten başka etkinlik olmadığı için harcayamam. Sence nasıl abi? Ben bunu
Gayet iyi.
dökümhanede aslında tavsiye ediyorduk da dökümhane yok. O yüzden bir şey diyeyim mi? Eşeklik yaptım da neyse. <laughs> Bir ara iyileşir yani. 23 saat için iyileşir. Şeye kadar, ayıya kadar. Neyse. Başka anlatacağımız bir şey kalmadı. O zaman etkinliği siz de umarım beğenirsiniz. Ben çok beğendim. Zaten her zaman gelen etkinliklere ben şey yapmıyorum. Kabuk geldi. Kabuk rezalet diyoruz ama düşük yatırım veya hiç yatırım yapmayan arkadaşlar için bence iyi oluyor gelişme açısından. Bu etkinlikler de güzel oluyor. Etkinlik 10 üzerinden 10 diyebilirim vurmalı olduğu için. Onun haricinde bir de şu nerede görünüm? Arkadaşlar bu görünüm bayağı güzel. Hatta gelmiş geçmiş en iyi böyle free to play alabileceği bir görünüm olarak bence bayağı güzel. 10 üzerinden 10 veriyorum. Bunu kesinlikle kaçırmayın. Bütün elinizde ne varsa harcayın. Elmasları da direkt söylüyorum. İttifak harekatında harcayın. Çok fazla varsa da ittifak harekatında görevleri alın. Sonra bu 5. gün elmas kullan görevi var. Elmasınızı da orada kullanabilirsiniz. Bu soru kesin gelecekti. Bunu da atladık birazcık. Elmas kullan. Ben olsam ittifak harekatını bir tık kazanmak için kullanırdım. Burada yapacağınız 10 milyon puan bilmiyorum. Asker basarsanız daha iyi. Tabii ki 100 mitik kazanacaksınız. O zaman basarsınız. Ve o gün ittifak harekatı görevlerini alırsınız. Daha fazla uzatmayalım. Etkinlik bu kadardı. Umarım siz de mutlu olursunuz diyelim ve iyi hafta sonları. Otlu abi Gül.
Yorum yapmayı unutmasınlar.
Teşekkür ederiz. Ağzına sağlık.
Tamam, beğeni atın, hype atın, yorum.
Evet, yorum ve beğeni, hype.
Tamam. Kapadım.